Haftada dört gün gelse ikişer saatten sekiz saat yeterli bence.
Sekiz saat mi? Anneanne ben o kadar ders alsam matematik profesörü olurum. Ya sence de çok değil mi Oğuz abi?
Evet. Asya haklı. Bütün gün okul, sonra bu kadar yoğun özel ders. Bence haftada iki gün yeterli.
Bence de.
Baktık sonuç istediğimiz gibi değil, o zaman ders saatlerini arttırırız.
Anlaştık.
Oğuzcuğum, tabağına hiç dokunmamışsın. Hasta falan değilsin değil mi?
Yo, iyiyim.
Ben kalkıyorum. Afiyet olsun size.
Tamam kızım. Allah zihin açıklığı versin.
Çayınızı tazelememi ister misiniz?
Hmm, evet, lütfen.
Tarık'tan ne haber?
İyi. Beyimizin işe adapte olma gibi bir sorun olmadığı için
Ben hep diyorum, onun iki değil dört gözü, üç beş de kulağı var diye. Algıları nasıl açık maşallah. Hayır, ilgilenmiyor diyorsun, bir bakmışsın.
bir bakmışsın dibine kadar mevzunun içinde.
Öyle. Böyle sağlam dostluklar çok önemli Oğuzcuğum. Çok şanslısın.
Evet. Kardeşim o benim.
Özür dilerim.
Sorun değil, ben...
Ee, ben hemen değiştiriyorum. Ben bunu sizin için hazırladım.
Nedir bu?
Öğütülmüş karayemiş çekirdeği. Şeker hastalığına birebir.
Benim için mi?
Havanda ezip hazırladım. Kullanmak istemezseniz anlarım.
Yok yok, sadece nasıl kullanacağımı bilmiyorum da.
Günde iki çay kaşığı.
İki çay kaşığı.
Sabah akşam yarım bardak suya karıştırıp içebilirsiniz.
Tamam, sabah akşam. Teşekkürler.
Asıl ben teşekkür ederim. Yani dün geldiğiniz için, işe geri dönmemi istediğiniz için. Ben daha fazla meşgul etmeyeyim sizi.
Oğuz, gidiyor musun oğlum?
Evet.
Öğretmen gelmek üzere. Tanışmadan mı gideceksin?
Hmm, tamam, madem yakında tanışalım o zaman.
Heh, Ejder, geldin mi? Bugün bahçe bakımı için bahçıvan gelecekti. Eksiklerin listesini yaptım. Alıver diyecektim.
Tamam Jülide Hanım, ben hallederim.
Sağ ol oğlum.
Selam.
Hoş geldin kızım.
Bugün dışarıda yürüyüşe çıktığınıza göre daha iyisiniz.
Çok şükür daha iyi.
Azize değil mi o?
Evet, işinin başına döndü.
Ama ben, ben, ben anlamıyorum siz nasıl böyle bir şeye müsaade edersiniz? O çok tehlikeli bir kadın. E siz de gördünüz, adamı bıçaklamış.
İşin aslı öyle değilmiş Yıldız'cığım.
Nasıl yani?
Bilmiyorum, detayları sormadım. Oğuz da anlatmadı zaten. Bu tarz konularda ne kadar ketum, hassas olduğunu bilirsin. Neyse, Azize'nin masum olduğunu anlayınca bizzat kendi gitmiş konuşmaya.
Oğuz gidip Azize ile mi konuşmuş?
Evet, iyi ki de gitmiş. Yoksa kızcağızın günahına girecektik. Hepimizi büyük bir vebalden kurtardı.
Bakma onun masum görünüşüne. İnsanları böyle büyülüyor işte. Şeytana pabucunu ters giydirir o adi kadın. Baksana o herifi de kandırmış.
Güzel yapmış. Tam Oğuzluk bir hareket zaten. Benim nişanlım çok adildir.
Evet, gerçekten de öyle.
Azize'nin de Oğuz'u kırmayıp dönmesine sevindim.
Jülide Hanım, havalar serinledi, üşütmeyin.
Sağ ol, düşünceli kızım benim. Ama birazdan içeri girecektim.
Öyle mi?
Hatta şimdi gireyim, çok kaldım değil mi?
Buyurun Jülide Hanım.
Sağ ol Hediye.
A- abla ben atayım.
Yok yok kızım, ben hallederim. Sen çalışma odasındaki çöpleri toplayıver bir zahmet.
Tamam abla.
Bir dakika, bir dakika. Azize o adamı konağa getiren kişinin Oğuz olduğunu bilmiyor. Yavaş Yıldız. Sakin. Önce bilmediğini öğren.
Bir şey mi istemiştiniz?
Ee, yo.
Müsaadenizle.
Aşkım hiç sesin çıkmıyor. İyi misin? İşe de gitmemişsin bugün.
Ee, teyzem Asya için bir matematik öğretmeni tutmuş da. Onunla tanışacağım. Sonra geçeceğim şirkete. Ee, ben kahve istememiştim.
Ben söyledim hayatım. Karşılıklı içeriz diye.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Söylemediğin iyi olmuş.
Ne?
Oğuz Bey, öğretmen geldi. Jülide Hanım sizi salonda bekliyor.
Tamam Hediye abla, teşekkürler.
Öğretmen de tam gelecek zamanı buldu. Sana daha önce kediye benzediğini söylemiş miydim? Bugüne kadar hep dört ayak üstüne düştün. Senin gibi paçozları iyi bilirim ben. Jülide teyzeyle Oğuz'u kandırmış olabilirsin. Ama beni kandıramazsın. Yerinde olsam çantamı hazır tutarım. Çünkü önünde sonunda herkes senin olduğunu öğrenecek. Ve seni sepetleyecekler bu konaktan.
Bakın daha önce de söyledim. Yine söylüyorum. Ben sadece ekmek paramı kazanmak için buradayım. Sizinle bir derdim yok. Niye benimle uğraşıyorsunuz? Ben ne yaptım size?
Kim? Ben mi seninle uğraşıyorum? <laughs> Ay hiç güleceğim yoktu. Senin gibi bir hizmetçi parçasıyla benim ne işim olabilir ki?
O zaman niye getirdiniz o adamı buraya?
Kim? Ben mi? Bilmiyor. O adamı Oğuz'un getirdiğini bilmiyor. Öğrendiğinde ne yapacaksın bakalım? Kolay gelsin. Ah, çok pardon, kazayla oldu.
Allah'ım sen yardım et bana.
Öğretmenine sabah onda gelsin dedik ama.
Olur olur. Zaten öğleden sonram da bana kalır.
Benim gözüm tuttu ama bu öğretmeni.
Ben de çok sevdim.
Ben de bir işiniz kalmadıysa ben şirkete geçiyorum.
Tamam oğlum.
Oğuzcuğum, biraz konuşabilir miyiz?
Tabii, çalışma odama geçelim.
Evde biraz daraldım. Verandaya çıksak?
Olur.
Ben senin için endişeleniyorum Oğuz.
Benim için endişeleniyor musun? Neden?
Ne bileyim, sanki son günlerde biraz canın sıkkın gibi. Ne olduysa o adam konağa geldikten sonra oldu. Kahretsin. Odadan çıkmış.
Bunu söylemek için mi geldik buraya?
Sadece bu değil. Başka bir şey de var.
Artık söyleyecek misin?
Tamam, söyleyeceğim.
Evet.
Lanet kadın. Yine gitti.
Hadi Yıldız, ne söylemek istiyorsan söyle, şirkete geç kalıyorum.
Aşkım söyleyeceğim ama bir türlü kafamda toparlayamadım. Şu adam var ya,
Hangi adam?
Azize'nin bıçakladığı.
Ee, ne olmuş ona?
Sen söylemesen de o adamı senin bulup Azize ile yüzleştirmek için konağa getirdiğini biliyorum.
Bu konuyu konuşmak istemediğimi sana söylemiştim.
Tabii ki hayatım. Sen nasıl istersen. Yani Azize'nin konaktan gitmesini istiyorsun. İtiraf etmeliyim, planın dahiceydi. O adamı bulup konağa getirip Azize ile yüzleştirmen... Adamı görünce nasıl bozum oldu fark ettin değil mi Oğuz? <laughs> Yerin dibine girdi resmen.
Neyse, ben bu konuyu kapatıyorum burada. Nasıl olsa herkes Azize'nin gerçek yüzünü gördü. O saf görünümünün altında nasıl bir şeytan yattığını, nasıl aşağılık bir kadın olduğunu gördünüz.
Asya? Asya okulda.
Hayatım, iyi misin? Bir şey mi oldu?
Nereye gidiyorsun? Bir saniye. Nereye gittiğini sordum. Sen orada mıydın? Sendin.
Ne kadar aptalmışım. Ben de sizin iyi, vicdanlı bir insan olduğunuzu sanıyordum. Bana inandığınızı sandım. Başkalarının acıları sizin eğlence kaynağınızmış meğer. Nasıl? Güldünüz mü arkamdan? Eğlenebildiniz mi?
Yanlış anladın.
Evet. Evet, yanlış anladım, haklısınız. O kadar aptalım ki benimle eğlendiğinizi göremedim. Git diyebilirdiniz. Ya git diyebilirdiniz, ben giderdim. Bunu yapmanıza gerek yoktu.
Bak her şeyi
Amacınıza ulaştınız.
bir dinlersen.
Yeterince dinledim zaten. Boşuna kendinizi yormayın. İşi bırakıyorum.
Seni kimseye bırakmam Oğuz. Hiç kimseye.
Ne kadar aptalmışım. Ben de sizin iyi, vicdanlı bir insan olduğunuzu sanıyordum. Bana inandığınızı sandım. Ama siz başkalarının acılarıyla eğleniyormuşsunuz meğer. Nasıl? Güldünüz mü arkamdan? Eğlenebildiniz mi?
Hayır.
Ali? Dayıma bakmaya gidiyoruz. Ali benimle eve bırakacağım, merak etme.
İtiraf etmeliyim, planın dahiceydi. O adamı bulup konağa getirip Azize ile yüzleştirmen...
Konuyu konuşmak istemediğimi sana söylemiştim.
Niye yaptın? Neden? Neden?
Neden? Neden yaptım? Neden? Neden? Neden?
Vallahi ben de böyle refleks olsa ringlerden inmezdim.
İndim mi ki?
Durum ciddi diyorsun yani ha? Emir mi?
Hayır. Mesele yok diyeceğim ama sen tabii tüm inadınla dibine kadar ineceksin. O yüzden seni hiç yormayayım. Şu hizmetli kız konusunda yanılmışım.
Kim?
Azize. Onun sabıkalı olduğunu öğrenmiştim. Herkesi kandırdığını düşünmüştüm.
Benim bildiğim Oğuz öyle kolay kolay kanmaz ama.
Ben onun,
Yok mok dedi. Naz yaptı senin anlayacağın biraz. E ben biraz üzerine gidince de malum işte.
onun suçlu olduğunu düşünüyordum. Meğer o masummuş. Sadece kendini savunuyormuş.
Hmm. Ya bu iyi bir şey.
Eğer işten ayrılmasaydı evet. Keşke onu dinleseydim.
Dinlemedin yani. Bir dakika dur yavaş. Yani sen öyle kimseyi fevri davranıp çat diye işten çıkarmazsın ki.
Ben de ona sinirleniyorum ya. Hiç yapmayacağım bir şeyi, hiç yapmamam gereken birine yaptım.